Yapıyorsun kuşum? Bu ne hal? Sen kaç yaşındasın halen? Bu ne hamileliği ya? Hı? Ya bakayım buraya. Senin o güzelliğini yerim ben. Gel, pis, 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 pis. Ay göbeğe bak göbeğe. Ay ne şirinlikler yaparmış. Bana bak, özledin mi sen beni? Hı? Taşındık diye görüşemeyeceğiz mi sandın sen? Ay yerim ben seni. Pis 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 pis. Hoppa. <laughs> Çok tatlısın sen. Çok tatlısın sen. Allah. Ay tipe bak tipe. Şebek. Şebek seni. Enim. Buradan biri geliyormuş. Bu kimmiş? Ben onu tanımıyormuşum. Merhaba. <laughs> Tabii toparlan hemen. Pis, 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 pis.